Merhabalar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Madame Destiny Megaways'tayız bugün arkadaşlar. on dört bin liralık bakiyemiz var. Bu oyunda, e, daha öncesinde sağlam bir ödeme almadım hiç. Daha doğrusu oyunu çok fazla oynamadım. Bir iki kere görmüştüm, girdim, takıldım, biraz çıktım. Bugün biraz şansımı deneyeceğim. İnşallah güzel bir oyun olur, güzel bir kazançla ayrılırız. Hemen beş bin liralık satın alımla başlayacağım. Bu arada sizler de arkadaşlar videoya beğeni atmayı unutmayalım. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bununla önemli olan nokta çarpanı yüksekten yakalamak, spini yüksekten yakalamak. Bakalım ne verecek. yirmi beş çarpanı biraz zor verir. En yüksek yirmi beş diye biliyorum burada. Aynen yirmi beşi çok zor verir. sekiz geldi. sekize sekiz yaptı. Bakalım ne ödeyecek. sekiz de iyi aslında. Yani ikiden üçten iyidir. Güzel ödeme yaparsa, sağlam bir şey alırsak kaçarız. Yapmazsa da artık canımız sağ olsun. İlk spinimiz boş geçti. Tamam, buradan ufak bir ödeme aldık. Baykuşları bağlasak güzel öder. Simgeler daha çok ödüyor. Yani harflere nazaran daha çok ödüyor. Buradan güzel bir ödeme geldi yalnız. üç bin iki yüz doksan yaptık. Tamam, bu güzel oldu. Yani şu noktada burası mükemmel. Burası mükemmel. Wild'le bağladık kartları. Burası da süper oldu. Çok iyisin. Oyun açık. Oyun gerçekten açık. dokuz bin dokuz yüz altmışta böyle aldık. Wild geldi başa. Güzel. on beşi gördük. Güzel. Bir wild daha bağladı. Çok iyisin be. Çok iyisin be. Devam. Bir wild, iki wild birden geldi ama bağlaması yok. Şu kediyi üçüncü sekmeye alsaydı güzel ödeyecekti. Wild'i yine boşa geçirdik. Ama çok iyi ödedi. Oyun açık gibi arkadaşlar. Deneyelim şansımızı. Devam edelim. Aynısını bir kere daha yap, kaçalım hadi. Ver şuradan on beş, yirmi beş. on da olur ya. Yine sekiz geldi. Yine sekize sekiz. Peş peşe ikisini de sekiz aldık. İnşallah bu da bir önceki gibi güzel öder. Wild bağlamamız yine yok. Buradan bir ödeme var. Çok iyisin. iki sekiz yüz. Bu mumlar çok güzel ödetiyor, ödetiyor bu arada. Bir wild bağlaması daha var burada. Çarpı iki yaptı bir de. Kartlar geldi. Güzel. Yine iyi başladık. En azından zarar ettirme bize. Şu wild'i hep kaçırıyoruz ya. Bir wild daha, iki tane birden geldi. Ama bağlama yok.
Of of kedilere bak. Of koydu. yirmi üç bin sekiz yüz. Süpersin lan. Süpersin. Çok iyi koydu orada. Q'lardan aldık. Ben bu turdan sonra kaçarım. Daha ödemez bu oyun bana. Son spin. Kalplerden ufak bir ödeme geldi. yirmi dört bin sekiz yüz. Çok iyi yaptık kasayı. Gerçekten mükemmel ödedi. Daha fazla zorlamayacağım arkadaşlar. Çünkü, e, iki kere peş peşe ödeyen oyun, oyun üçüncüde ödeyeceğini zannetmiyorum yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.